Merhaba arkadaşlar. Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için içmiş olduğum kahve fincanım karşımızda duruyor. Niyetlerimiz, isteklerimiz, arzularımız hepsi bu fincanda çıkar ve güzel bir şekilde gerçekleşir inşallah diyerek falımıza başlıyorum. Bir zor kalktı ama keyif alıyoruz. Yani zorlandığımız konularda bir süre sonra keyif alacağız diyebilirim. Aslında çok güzel bir fal. Böyle sıkıntılarımız, dertlerimiz, kederlerimiz gitmiş. Biraz karışmışız. Neden karışmışız diye baktığım zaman da biraz nazar var. Sanki kazandığınız para, rızkınızda bir açılma ve burada aa bak kazanıyor, rızkı açılmış ne güzel diyenlerin bile gözü var diyebilirim. Şimdi şöyle bir bakalım. Geçmişte ufak ufak adımlar atmışız. Ay çok güzel bir kalp var burada. Önce ona bakalım. Bir ilişki, bir sevgi, bir aşk o kadar güzel şekillenmiş ki. Böyle iki kişi bir olmuş. Sanki böyle bir ağacın dalları gibi budak, dal, kök hepsi birlikte böyle çok güzel yapılanmış. Çok temiz bir kalp var bunun yanında. Sevinç gözyaşları var. Aslında olumlu düşünerek sanki olumlu şeylerle karşılaşmışsınız. Hani bazen deriz ya, olumlamalar hem kişinin psikolojisini hem hayattaki o alacağı güzel enerjiyi de kendine çeker. Bu anlamda güzel bir aşk, güzel bir sevgi olduğunu görüyorum hayatınızda. Ve sonrasında da küçük küçük planlamalarla birlikte bir kazanç kapısı açmışsınız. Bu kazanç kapısında da güzel ilerlemeler kaydedilmiş. Minik minik. Ya şimdi burada aslında şey de var. Hani 100 lira kazanmak istersiniz ama 20 lira kazanırsınız. Dersiniz ki çok şükür hamdolsun. Hani böyle diyen bir insan olarak çıkıyorsunuz bu falda. Belki daha fazla kazanmayı düşünseniz o zaman daha sıkıntılı çıkacaksınız ama kazanmaya niyet edip sonrasında da elinize geçen paradan çok memnun görünüyorsunuz. Hamdolsun diyen, önüme bakarım, bundan sonra da küçük küçük olsun ama benim olsun diyen bir geçmiş görünüyor. Son olarak, yani yaklaşık olarak 1-2 ay öncesinde bir mal, bir mülkle ilgili bir kişiyle konuşma yapılmış. Sanki satılmak istenen bir mülk var. Böyle aileden geçmiş bir miras gibi duruyor. Yani sanki ikinci kuşaksınız bu konuda. Bununla ilgili de gerekli kişilerle görüşme yapmışsınız. Sonrasında da karşınıza bir kişiyi alıp konuyu anlatmaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki kişi bu konuda sizden olumlu bahsediyor. Yani konuşmalarınızdan alması gerekeni almış ve tamam böyle bir çizgi çekelim, bu yolda bu şekilde ilerleyelim demiş. Demiş ama geçtiğimiz aylarda bu konuda biraz karışıklık yaşanmış. Nasıl bir karışıklık yaşanmış derseniz, bir kere bazı noktalara aslında takılı kalınmış. Bu konuda benim bir çizgim var. Bu çizgiyi aşmazsak aslında, atıyorum şimdi bir mal olduğunu düşünürsek eğer biz bunun şayet, siz gidiyorsunuz, araştırma yapıyorsunuz, şu kadara, şu kadara, şu kadara diyorsunuz. Karşınıza geçip ortak olduğunuz ya da kardeş olduğunuz, miras olarak da olabilir çünkü bu kişiyle böyle böyle bir araştırma yaptım ve bu kadara satabiliyoruz diyorsunuz. O kişi de diyor ki tamam düşünelim. Ama sonrasında diyor ki ben kafamda o kadar düşük düşünmedim ya da o kadar düşük istemiyorum diyerek bir maraz doğurmuş. Bu olay içerisinde de siz bir karışıklığa girmişsiniz. Bu sefer o taraf bazı şeyleri araştırmaya başlamış, siz bu taraftan araştırmaya başlamışsınız. Çok fazla insanla konuşma, görüşme var. O yüzden de bu böyle geçtiğimiz 2-3 hafta ve bu önümüzdeki 2-3 hafta boyunca bu konularda devamlı bir konuşma, ileriye dönük planlar yapma ve biraz da içinizin karışık olması söz konusu. Bu karışıklık küçük küçük karışıklıklar, yani çok fazla düşündüğünüzü gösteriyor. Çok fazla irdelediğinizi, hane içerisinde de bu konular çok fazla konuşulduğu için hane içerisinde biraz huzursuz olduğunuzu görüyorum. Bu konular ilerleyen süreçte tabii ki azalacak ama bugün için niyet ettiğiniz konularda biraz karışık, düşünceli görünüyorsunuz. Aslında bu kadar düşünmeseniz de sonuç aynı, düşünseniz de sonuç aynı diyebilirim. Çünkü karanlıkta sonuçları mutsuz edecek bir sürecin içinde değilsiniz. Sadece bazı konularda isteklerinizi net olarak karşı tarafa belirtmeniz lazım. Şimdi bu miras üzerinden düşündüğünüz ya da işte malınızla ilgili düşündüğünüz konularda karışık çıkıyorsunuz. Eğer niyetiniz bu falı dinlerken aşk ise aşk konusunda da bazı çizgiler çekmiş, konuşmuş, kararlar vermiş olarak çıkıyorsunuz. Ama bu kararlarınız geçtiğimiz günlerde bazı konulardan dolayı biraz karışıklığa uğramış. Çizmiş olduğunuz net çizgilerden dolayı insanlarla konuşarak bu konuyu, bu olayı nasıl yumuşatabilirim diye bir karışıklık, bir düşünce halinde çıkıyorsunuz. Aslında burada birebir olarak çevrenizdeki insanlardan etkilendiğiniz görünüyor. Her iki şekilde de miras konularında da aşk konularında da kişinin çevresindeki insanların konuşmalarından etkilendiği, düşüncelerin tam olarak kafasında toparlayamadığı çıkıyor. Bu sebepten de önümüzdeki 2 hafta boyunca bu konularda karışık olacağınızı düşünüyorum. Gene aynı şekilde karşılıklı konuşmalar var. Böyle sanki takılmışsınız bir konuya, böyle bir ben bu konuya takıldım, benim bunu çözmem lazım der gibi yolunuza devam etmeye çalışıyorsunuz. Hatta miras ile ilgili ya da işte malınızla alakalı olarak düşündüğünüz konularda gene aynı şekilde bu iş benim bacaklarıma dolandı, benim bu işten bir an önce kurtulmam lazım düşüncesi önümüzdeki süreçte sizde hakim olacak. Hatta bu konuşup da anlaşamadığınız kardeş ya da arkadaş ya da ortakla ilgili o bir taraftan çekiştiriyor konuyu, siz bir taraftan çekiştiriyorsunuz olarak çıkıyor. Mart bitti. Nisan ayında güzel gelişmeler var bir kere. Özellikle sevgili olan ve bugün beni dinleyen Evli olan ama kocasının ya da eşinin ne düşündüğünü merak eden kişiler için çok olumlu diyebilirim. Çünkü burada Jüpiter'in de işareti çıkıyor. Yani önümüzdeki Nisan ayında ilk haftayı atladığınız an itibariyle hayatınızda çok güzel gelişmeler, olumlu gelişmeler sizinle birlikte olarak görünüyor. Ben bu konuda çok tıkandım, bundan sonra nasıl ilerler dediğiniz konularda bile çok büyük bir genişlemeniz söz konusu. Aslında burada size kadersel yardım da söz konusu. 9 sayılarını da görüyorum burada. Yani siz alttan alta aslında beslenmişsiniz, bugüne gelmişsiniz. Bugünden sonrası için atacağınız adımlarda da çok olumlu olaylarla karşılaşacaksınız. Dediğim gibi falı açtığımda çok olumlu, çok güzel bir fal var. Evet, bugün karışıksınız ki bu Başak Merkür ile alakalı da olabilir. Düşüncesel olarak çok yoğun ve karmaşık çıkıyorsunuz. Ama dediğim gibi biraz sabırla 2 maksimum 3 hafta içerisinde hayatınızda çok güzel mucizeler sizi bekliyor diyebilirim. Hatta bakın burada Nisan ortasında belge, evrak, sınav sonucu tarzı konularda da çok temiz bir süreç başlayacak. Bu konuda yüzeysel olarak hatta daha çok bu konuların konuşulduğu, bak bu başarılar alındı, oh ne kadar da keyifliyim diyeceğiniz süreçler var. Bunun haricinde aslında ekstra bir şey göremiyorum. Baktığım zaman önünüz çok rahat, ferah. Yani önünüze çıkabilecek bir sıkıntı olsa zaten karartı olarak çıkacaktı. Bazı fallarda çıkıyor, bakarken ben bile sıkılıyorum. Ama bugün için çok güzel görüşme, konuşma, karışıklıklar var zaten onları atlıyoruz. İleriye dönük olarak çok güzel görünüyor. Şöyle de baktım, öyle de baktım. Yok, hayatınız gayet güzel olacak. Kötüyü mü arıyorsunuz <laughs> demeyin. Bazen aslında bazen değil, bizi kötüler iyi yapar. Kötüyü görünce iyiye sarılırız. O yüzden biraz da nedir ne değildir diye bakayım dedim ama gayet ferah ve güzel görünüyor. Sıkıntılarımız gördüğünüz gibi parça parça üzerimizden çıkacak. Bunlar bazıları çok hızlı oluyor. Önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde dediğim gibi birçok konudaki sıkıntınız üzerinizden atılacak. Tabii ki kafasal karışıklığınız burada da aynı şekilde çıkıyor. Düşüncelerin çok yoğun olduğu, nerede ne yapacağım dediğiniz konular. Ve zaten burada da gene aynı şekilde falımızı destekliyor. Aile içerisinde çok düşündüğünüz için önünüze, yani parasal konularda, maddi konularda önünüze düşüncesel engeller koyuyorsunuz. Aslında düşünmeseniz ne olur derseniz su akacak, yolunu bulacak. Önünüze çıkacak. Zaten siz hani hayırlısı buysa benim için evet diyen bir kişi olduğunuz için hayırlısını bekliyor olarak görünüyorsunuz. Kafanızda taşınma, uzaklaşma, bir yerlere gitme, bir kişinin yanında kalma gibi düşünceler olabilir. Bu da Mayıs başı itibariyle hayatınıza girecek gibi görünüyor.
Bir konuda kafanız biraz önünüze eğilmiş. Sanki çok fazla düşündüm ama bana ne faydası var diyeceğiniz bir iki haftanız var, gene burada da çıkıyor. İnsanlarla ilişkilerinizde de konuşup devam ediyorsunuz. Konuşup devam ediyorsunuz. Boyun ağrıları bu hafta biraz artabilir. Bu konuda dikkatli olabilirsiniz. Baş ve boyun ağrıları. Hane içerisinde verdiğiniz fikirlerden olumlu etkilenen insanlar var. Yani ailenizde çocuğunuz, eşiniz sizin verdiğiniz düşüncesel yardımlardan çok memnun. Hatta siz onu sanki elinizle alıp yukarıya kaldırıyorsunuz. Bunu farkında olarak görünüyor. Bu yüzden de sizinle olan hayatını bir çerçeveye almış, bu yolda ilerliyor. Diyelim ki bu falımızı aşk ile alakalı tuttunuz. Yani benim ilişkimde geleceğim ne olacak? Bu kişiyle nasıl devam ederim dediniz. Bugün için parasal konularda karşınızdaki kişi, yani parasal konularda kaygılı görünüyor. Bu sizden kaynaklı da olabilir, kendi hayatıyla ilgili de olabilir. Bu sıkıntılarını 3 hafta içerisinde üzerinden attığında ilişkinize de güzel yansımalar olacak. İleriye dönük olarak onu ne kadar elinden tutarsanız o da sizin elinizden o kadar tutacak. Aslında bu ilişkide yönetici demeyelim de ilerletici, ılımlı davranan sizsiniz. Siz ne kadar ılımlı davranır ve onun elini tutarsanız o da aynı şekilde size yaklaşacak diyebilirim. Para ve kariyer konuları için bu falı eğer yorumlayacak olursam parasal konularda kaygılarınız var. Önünüze bazı engeller koymuşsunuz. Aslında önünüz açık olmasına rağmen bu engeller biraz fazla düşünceden kaynaklı engeller olarak görünüyor. Yani bugün ben bu maaşla nasıl geçinirim diyorsunuzdur. Aslında geçiniyorsunuz ama kafanıza nasıl geçinirim'i soktuğunuz için düşünceli ve sıkıntılı çıkıyorsunuz. Bir şekilde geçinilecek. Bir para beklentisi içerisinde olanlar için söyleyebileceğim, Mayıs ayından önce bu para gelmez. Biraz daha beklemeye devam edeceksiniz. Özellikle bu falımızda Haziran ayı en temiz ay olarak görünüyor diyebilirim. Ama bu mesela Nisan ayı itibariyle de hayatınızda güzel gelişmeler, enerjinin yükseldiği bir süreç var. Sevinç gözyaşlarınız bir kere yakın zamanda var. Yani iki konuya, küçük ya da büyük iki konuya çok sevineceksiniz. Bu da sizi mutlu edecek diyebilirim. Ben çok beğendim falı. Çok güzeldi, çok temiz, çok ferahtı. Yani bugün yaşadığınız karışıklıklar önümüzdeki süreçte düzelecek. İlişkinizle alakalı siz tuttuğunuz sürece karşı tarafta sizi tutacak. Kariyer anlamında attığınız adımlarda biraz daha olumlu düşünürseniz elinizdekinin kıymetini bilirsiniz diye biliyorum. Bugünlük falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın.